Merhaba arkadaşlar. Erken Tuş kanalımda hoş Buldu. Sizlere yepyeni, çok güzel Can Yaman'dan yeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Can Yaman 8 Kasım 1989 tarihinde İstanbul Suadiye'de ailesinin tek çocuğu olarak doğmuştur. Babasının adı Gülen Yaman, annesinin adı Güldem Can Yaman 5 yaşındayken anne ve babası ayrıldı babası ise Yugoslav kökenlidir. İlk okulu ve ortaokulu Milifon Koleji'nde okuduktan sonra lise eğitimini ise İtalyan Lisesi'nde tamamladı. Lise son sınıfta öğrenci değişim programı ile Amerika'da Ohio'da okudu. Liseden sonra İngiltere Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde kurslu olarak okuyarak Bu yamanın çok güzel bir biri.